Videoyu beğenmeyi ve yeni içeriklerden haberdar olmak için kanala abone ol. Temizliği için temel bilgileri vermek istedim. Hızlı, etkili ve profesyonel bir detay temizliği. Zamanla araç içinde biriken toz ve kir, hem görünümü hem de konforu olumsuz etkiler. Bu yüzden detaylı temizlik şarttır. İlk adım zemin temizliği. Halılar ve zemin yüzeyleri derinlemesine vakumlanır ve nemli bezle silinir. İkinci adımda rensol ve kapı içleri temizlenir. Bu bölgeler en fazla toz tutan alanlardır. Üçüncü adımda deri yüzeyler detaylı şekilde temizlenir. Deri yüzeylere özel çözümler uygulanır. Bu aşama derinlemesine temizlik aşamasıdır. Gözeneklerde birikmiş kir nazikçe çıkarılır. Ardından deri bakım uygulaması yapılır. Bu işlem derinin ömrünü uzatır ve çatlamayı önler. Temizlik sonrası aracın içi hem güzel görünür, hem de çok daha konforlu hale gelir. İşte detaylı temizlik sonrası ortaya çıkan etkileyici fark. Videoyu beğenmeyi ve yeni içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz, bu tarz videoların daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı oluyor.